Tarık Bey iyi misiniz? Tarık Bey bir şey mi oldu?
Ambulans arayın.
Allah kahretsin! Allah kahretsin, Allah'ın cezası! Tarık Bey iyi misin?
Sıla tamam, iyiyim ben.
İyi misiniz?
İzin verir misiniz? Tamam, iyiyim. İzin verir misiniz? Sağ olun.
Söylemiştim işte size, Bekir'di o, yine gördüm onu.
Biliyorum. Haklıymışsın.
Ya ne yapacağız biz şimdi? Ya gözü dönmüş o manyağın. Tarık Bey ya size bir şey olsaydı ben ne yapardım? Kahrımdan ölürdüm herhalde.
Tamam, sakin ol. Bir şeyim yok benim. Ufak bir sıyrık.
Tarık Bey bir daha ne zaman karşımıza çıkacak diye durup bekleyecek miyiz? Polise gidelim lütfen hemen.
Şimdilik polise gerek yok. Ben kendim halledeceğim, tamam mı?
Tarık Bey delirmiş işte. Hadi lütfen beni dinleyin. Aman Allah'ım. Ta- Tarık Bey vurulmuşsunuz. Kanıyor.
Tamam Sıla, sakin ol. Etrafa bir şey belli etme. İyiyim ben, tamam. Ufak bir sıyrık sadece.
A- ama...
Tamam hadi gel. İyiyim ben. Ufak bir sıyrık. Çıkalım yukarı. İyiyim ben.
Gerçekten iyisiniz değil mi?
İyiyim ben Sıla, rahat ol.
Benim yüzümden oldu. Benimle tanıştığınız günden beri başınıza gelmeyen kalmadı. Keşke hiç çıkmasaydım karşınıza. Keşke bütün bu olanları geri almanın bir yolu olsaydı.
Sıla, ben seni tanımış olmaktan dolayı çok mutluyum. Sen hiç kader diye bir şey duymadın mı? Bu yaşananlar belki de bizim kaderimizde var. Bundan sonra da yaşanacakları kim bilebilir ki?
Gerçekten böyle mi düşünüyorsunuz? Biliyorum şu an beni teselli etmek için böyle söylüyorsunuz. Çünkü çok iyi kalpli birisiniz ama...
Tamam. Geçti. İyiyim ben artık. Hem Bekir'in bu olayda doğrudan seninle ilgisi yok artık.
Köyde olanların kuyruk acısını yaşıyor. Onun derdi benimle.
Ne fark eder ki? Gidelim şikayet edelim. Polis yakalasın, ne yapacaksa yapsın.
Şimdilik bu işin bu kadar dillendirilmesine gerek yok. Aramızda kalacak.
Ama neden?
Öyle olması gerekiyor. Sıla, bak sana güvenebilirim değil mi? Hı?
Tabii ki. Ama en azından bir kolunuza baksınlar, hastaneye gidelim.
Gerek yok hastaneye falan. İyiyim ben. Rahat ol.
Tamam, o zaman izin verin ben bakayım. Belki pansuman falan yapmamız gerekir.